Merhaba, Seda Yalçınkaya ben, İntegral Analiz Departmanı'ndan. Bu hafta dışarıda Fed'i, içeride de T C M B'nin para politikası toplantılarını takip ettik. Her iki Merkez Bankası da faizlerde herhangi bir değişikliğe gitmediler. Yalnız Fed'in sözel yönlendirmesinde piyasaların tepkisi biraz daha kuvvetli oldu. Yani Euro dolar paritesinde yeni zirveler gördük. Dolar endeksi oldukça aşağılara doğru geri çekilmiş oldu. Sterlinde bir miktar tepkiler gördük ancak bu da çok çok uzun soluklu olmadı. Şimdi bugün Bugün, evet bugün ve gelecek hafta takip edeceğimiz en önemli dinamik dolar endeksi olacak. Yani şu anda baktığımız zaman bugünün özelinde A B D büyüme verisi önemli bir yer ediyor. Çünkü dün büyüme beklentileri iki nokta beş iken bugün büyüme beklentileri iki nokta yediye, yani yukarı yönde revize edilmiş. Yani piyasada aslına bakarsanız A B D ekonomisinin dinamiklerine yönelik güçlü bir beklenti oluşmuş durumda. iki bin on yedinin birinci çeyreğinde bir nokta dört büyüdü. Bu veri ise ikinci çeyreğin ilk okuması olacak. Bence burada eğer güçlü bir tüketici, kişisel tüketim harcamalarında ve aynı zamanda A B D büyümesine yukarı yönlü bir hareket görmemiz takdirinde o zaman dolar endeksinin o çok düştüğü doksan üç seviyelerinden yukarı yönlü tepki verme olasılığı oldukça kuvvetli olacak. Çok kısaca anlatayım. Çok uzun zamandır o doksan üç seviyesine doğru geri çekilmeleri yapmamıştı. Yani iki bin on beş yılında o euro dolar paritesinin bir on yedi on seviyesine çıktığı sıralarda ve iki bin on altıda da yine euro doların zirve yaptığı sıralarda, ki en büyük ağırlık zaten euroya aitti dolar endeksinde, doksan üç seviyelerine kadar gerilemişti. Buralardan gelebilecek bir tepki tekrardan doksan yedi bölgesine doğru dolar endeksinin taşımasına neden olabilir. Bu nedenle bu cepheyi takip etmekte fayda var. Çok kısaca dolar T L oldukça yatay, doksan üç elli iki seviyelerinden yukarı yönde tepkiler gelmesi oldukça kuvvetli. Burasını destek anlamında takip ediyoruz. Yukarı yükselişlerde üç altmışı kırmadığı sürece üç elli ile üç altmış arasındaki hareketin devam edeceğini düşünüyoruz. Euro dolar paritesinde de yukarı yönde eğilim var ama bir on altılara doğru bir sarkma görebiliriz. Buralar iyi destektir. Eğer bir on altının aşağısına geçmezse buradan yukarı yönde tepkiler oluşabilir. Diğer yandan sterlinde bir otuz bir on beş seviyesi oldukça kuvvetli bir direnç. Burayı aşamadığı sürece sıkışma oluşacaktır. bir yirmi dokuz ile bir otuz bir bölgesini takip etmeye devam edeceğiz. Herkese iyi günler, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.